Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la e, çok güzel bir program e, geçirmiştiniz. Ben şahsım adına e, sizi tebrik etmek istiyorum. Bir spor spikerinin neler yapabileceğini tüm Türkiye'ye gösterdiniz.
Çok teşekkür ederim.
E, fakat bununla beraber özellikle e, sizin meslektaşlarınız tarafından e, bazı eleştirilere maruz kaldınız. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Elbette ki siz gereken cevapları e, gerek kameralara gerek sosyal medya aracılığıyla yaptınız ama hani bir kez daha söylemekte de yarar var galiba.
Ya şöyle en başta şunu söyleyeyim. Çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için.
Hı hı.
Ee, ikincisi e, Mustafa Çevik'in olduğu her yerde başarı vardır. Mustafa Çevik bizim takımdan biridir. Mustafa'ya aslında anlatmama gerek yok. Mustafa şu an başka şeylerle de ilgilenebilir. Mustafa ne demek istediğimi anlayacaktır.
Teşekkür ederim.
Ama benim profilimde, Twitter'ımda şöyle bir e, şey var. E, ana sayfada şöyle bir şey yazar. Sadece futboldan anlayan futboldan anlamaz.
Evet.
Sadece futboldan anlayan futboldan anlamaz diye bir ifade vardır. Hatta bu bana ait bir söz değil. Tanıl Bora'nın e, eğer yanılmıyorsam e, Radikal Gazetesi'nden ki onlar da e, hani bu, bu meslektaşlarım da bu işleri iyi yaparlar, iyi bilirler. E, ki eleştirmelerine rağmen hani genelde şimdi bahsettiğim bu kesimler e, bana karşı bir hedef almış durumdalar ama tabii bu çok önemli değil benim için. E, şu önemli. E, ben siz çok güzel bir cümle kullandınız. Bir spor spikerinin neler yapabileceğini, bir spor sunucusunun, bu Ertem Şener olması önemli değil.
Evet.
E, ama bu kadar e, yorumcu varken, bu kadar televizyoncu, bu kadar gazeteci varken Ertem Şener'in başbakanımızın, Sayın Başbakanımızın karşısına oturtulması bu farklı bir durum. E, demek ki gerçekten sadece futboldan anlayan futboldan anlamaz. Evet, bir gönül birliğim var. Evet, benim e, gönlümde çok ayrı bir yeri var. Ama bir gazeteci olduğumu hiçbir zaman unutmam. Bir televizyoncu olduğumu hiçbir zaman unutmam. Bu farklı bir şeydir. Eleştirilere bir şey demeye gerek yok. Bugün e, Sayın Başbakanımızı e, hadlerine e, bile düşmeden eleştiren insanlar bugün Sayın Başbakanımızın karşısında el pençe divan dururlar. E, Sayın Başbakanımızı gördüklerinde elini öperler. Sayın Başbakanımızı gördüklerinde bırak el öpmeyi, dizinin dibine oturacak olan insanlar vardır. E, tabii eleştirecekler. Bugün onların yanında Ertem Şener, e, Ertem Şener'in yanında onlar olsalar e, neler yaparlar onu ben çok iyi biliyorum. Bunu da çok fazla aslında kurcalamak, karıştırmak da istemiyorum. Ama şu var, e, ben şu bir buçuk aylık süre içerisinde özellikle e, otuz Temmuz'dan sonrasını söylüyorum. otuz Temmuz'dan sonra Ramazan ayıyla birlikte dostumu, düşmanımı, bu meslekte kimlerin benim yanımda olduğunu, kimlerin yanımda olmadığını gördüm. E, demek ki kutuplaşmak gerekiyormuş, kutuplaşmalar bizde de oluyormuş. Yazık, çok üzüldüm. E, bu sadece Sayın Başbakanımızla olan yayınımızdan itibaren değil.
Bundan önceki dönemlerde de aslında benim Beyaz T V'de görev almaya başladığım günden bu yana e, ben Beyaz T V'nin ne kadar daha da büyük bir kanal olduğunu anladım. Çünkü bu koltukta çok kişinin gözü varmış, çok kişi burada çalışmak istiyormuş, çok kişi buralarda olmak istiyormuş. Ama maalesef e, buradaki insanlar bir Mustafa Çevik'in ne büyük bir muhabir olduğunu, nasıl bir televizyoncu olduğunu çözememişler. Onur Yıldız'ın ne kadar iyi bir sunucu olduğunu çözememişler. Ee, Emre e, kardeşimizin, Emre Zabunoğlu'nun nasıl iyi bir televizyoncu olduğunu görememişler, bilememişler. E, yani bu arkadaşlarımız burada e, olmanın ne demek olduğunu anlasalardı eğer e, burada devam ederler ya da olurlar yani. Bunlar çok önemli değil. E, gelelim oturma konusuna. İşte koltuğun ucunda oturmak, başbakanımızın karşısında neden efendim bacak bacak üstüne oturmamışım, nasıl rahat oturmuşum? Siz babanızın karşısında nasıl oturursunuz? Bakın, ben yalnız kaldığım zamanlarda bile ayağımı çok kolay kolay uzatan bir adam değilim. Neden biliyor musunuz? Yalnız başıma odada. Çünkü derim ki ya beni Cenab-ı Allah takip ediyor. Cenab-ı Allah görüyor beni. Yani Allah'ın olduğu bir yerde ben ayağımı uzatamam. Ayak ayak üstüne uzat, uzatamam. Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Ben başbakanımızın karşısında e, evet tabii ki e, eğilerek, bükülerek oturacağım. Çünkü benim karşımdaki adam e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı. Biz nasıl oturacağımızı çok iyi biliriz. E, yani o kadar böyle saçma sapan şeylerle e, karşı karşıya kaldık ki bunu ifade etmek çok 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 zor yani.
Gideyim mi? Sayın Şener, ben bir araya girebilir miyim? Özellikle bu eleştiriler halk arasında değil de e, spor camiasında meslektaşlarımız arasında yapılması.
Tabii Mustafa.
Bununla ilgili ne diyeceksiniz? Gerçekten de bana bu e, ilginç geldi. Halkın takdir ettiği bir program, e, spor camiasında yol arkadaşı dediğimiz e, dediğiniz insanlar tarafından eleştirilmeniz herhalde sizi en çok üzen o olsa gerek.
Mustafa, Mustafa, sen Mustafa beni evet üzüyor ama beni dakikalık üzüyor. Mesela bu şey gibi kavgada bir yumruk yersin. Yumruğu yersin, acısını hissedersin ama sonrasında e, onun izi kalır. Ben böyle bir şey hissediyorum. Yumruğu yiyorum ama acısı kalıyor böyle. E, mızrak yarası kapanır, dil yarası kapanmaz.
Evet.
Mızrak yarası kapanır, dil yarası kapanmaz. Yazık, şu Twitter'a ben aslında çok e, kızıyordum. Evet, gerçekten Sayın Başbakanımızın dediği gibi e, e, ıvır zıvır şeyler bunlar ama aslında burada şunu da görüyorsun. Dostunu düşmanını da görüyorsun. Dostumuzu düşmanımızı da görüyoruz. Adamın beynini okuyorsun. Senin hakkında ne hissediyor onu da görüyorsun. Ya şu e, Mustafa sen de biliyorsun. Sen de bu işi iyi yapan bir insansın. Mesleğini iyi yaptığın zaman Mustafa Çevik'ten daha kötüsü yok. Kötü yaptığın zaman Mustafa Çevik'ten daha iyisi yok. Yani ters orantılı. Türkiye'de maalesef ters orantılı. Mustafa Çevik iyi bir haber yaptığı zaman Evet, Mustafa Çevik e, Türkiye'nin en kötü muhabiri. Mustafa Çevik elini hiçbir işe sürmediği zaman, hiç haber yapmadığı zaman, Mustafa Çevik elini işini e, haberden çektiği zaman, e, sadece gezip tozduğu zaman Mustafa Çevik dünyanın en iyi adamı oluyor. Niye? Çünkü Mustafa Çevik e, rakiplerini atlatmıyor. Niye Mustafa Çevik rakiplerinin önüne geçmiyor? Bakın e, onca muhabir var, onca televizyoncu var. Evet, e, bütün meslektaşlarımıza saygı duyuyoruz ama yeri gelirse biz de e, kendi adımıza e, nasıl konuşulması gerekirse konuşmasını da biliriz. E, biz de hodri meydan demesini de biliriz.
Kesinlikle.
E, ben bugüne bugün e, Mustafa Çevik'in bu konudaki liderliğini gördüm. Nasıl haber yaptığını gördüm. Nasıl haber yaptığını bilen bir insanım. E, ben kendi adıma da çok mütevazı olamayacağım. E, sonuç itibariyle diyorum ya, tekrar tekrar söylüyorum. Yine söylüyorum. E, ben bugün Başbakanın, Sayın Başbakanımızın karşısında oturuyorsam demek ki hak edip gelmişiz buralara kadar. Oturamayanlar kendi adlarına şapkalarını koymaları, koymaları lazım. Neden ben e, spor spikeri olmadığım halde, yılların gazetecisi olduğum halde gelip başbakanın karşısına, Sayın Başbakanın karşısına beni niye koymuyorlar da Ertem Şener oturuyor diye. Ya bunlar onun için çok fazla tartışılmaması gereken, e, çok fazla konuşulmaması gereken şeyler. Ama şu bir gerçek, Mustafa'nın da, sevgili Mustafa e, soruna e, şöyle karşılık verebilirim. E, Hodri meydan, o zaman hodri meydan. Eğer siz kılıcınızı çekiyorsanız biz kılıcımızı çekmiyoruz.
Kesinlikle.
Biz haberlerimizle sizin karşınıza geliyoruz. E, karşılığını verin. E, siz bize kılıç çekiyorsunuz. Siz Twitter'da kafa koparmaya çalışıyorsunuz. Biz haberlerimizle e, o zaman bundan sonra kafa koparmasını da biliriz.